Emeklilere on beş bin Türk Lirası ek ödeme. En düşük emekli aylığı hesapları değiştirdi. Emekli maaşlarına yapılan zamların ardından ek ödemelere dair de yeni gelişmeler yaşanıyor. En düşük emekli maaşı alan emekliler için on beş bin Türk Lirası de ek ödeme fırsatı doğdu. Türkiye'de emekliler geçim sıkıntısını en sert şekilde yaşayan vatandaş grupları arasında ilk sırada yer alıyorlar. Yüksek emekli maaşı alanların sayısı on altı milyon emeklinin küçük bir kısmını oluşturuyor. Emeklilerin neredeyse yarısı on bin Türk Lirası olan en düşük emekli maaşını alacaklar. Hayat pahalılığının artmasından dolayı en düşük emekli maaşını alan emeklilerin geçim sıkıntıları da devam edecek. Bunun için bu emekliler ek ödemelere ilişkin arayışlarını sürdürüyorlar. En düşük emekli maaşına ek ödeme. Emekliler için ek ödeme imkanlarının oldukça kısıtlı olduğu biliniyor. Ancak emekli maaş promosyonu kampanyaları bu ek ödemeler için bir imkan sunabiliyor. Bankalar emeklilerin müşterileri olmaları karşılığında maaş promosyonu ödemeleri yapıyorlar. Bu şekilde emeklilerin bütçelerine nakit destek katkısı sunulabiliyor. Bu katkıyı değerlendiren emekliler bütçelerinde biraz olsun toparlayabiliyorlar. En düşük emekli maaşının on bin Türk Lirası olması maaş promosyonlarındaki hesapları da değiştirdi. Normalde en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz Türk Lirası olarak uygulanıyordu ve bankalar bu emeklilere bir kademe daha düşük emekli maaş promosyonu ödemesi yapıyordular. Artık bu emekliler de en üst seviyeden emekli maaş promosyonu ödemesi alabilecekler. S G K'nın protokolü geçerli. Emekli maaş promosyonu ödemeleri bankalar ile S G K arasında yapılan protokol ile belirlenmişti. Kasım iki bin yirmi ikide başlayan ve Kasım iki bin yirmi beşe kadar devam edecek olan bu protokol ile beraber emeklilere ödenecek maaş promosyonlarında asgari tutarlar tespit edilmişti. Bankalar bu asgari tutarların altında maaş promosyonu ödemesi yapamıyorlar. Ancak bu tutarların üzerinde maaş promosyonu vermek tamamen bankaların inisiyatifinde bulunuyor. S G K ile bankaların yapmış oldukları protokol geçerli olduğu için asgari seviyelerde bir artış henüz yok. I N G Bank'tan emeklilere on beş bin Türk Lirası. I N G Bank en yüksek tutarlı emekli maaş promosyonu kampanyasını düzenleyen banka olmaya devam ediyor. En düşük emekli maaşı olan on bin Türk Lirası aylık alan emekliler maaşlarını I N G Banka taşımaları halinde ek promosyon ile beraber toplamda on beş bin Türk Lirası maaş promosyonu ödemesi alıyorlar. Bu ek ödemeyi almak için emeklilerin maaşlarını I N G Banka taşımaları ve belirlenen koşulları uygulamaları yeterli oluyor. Böylece emekliler on beş bin Türk Lirası ek ödeme imkanı elde ediyorlar.